Her gün aynı telaş, aynı yorgunluk. İki kız çocuğu büyütmek ne kadar güzel olsa da her şeyi tek başına üstlenmek bir noktadan sonra insanı tüketiyor. Bazen geceleri uyumadan hemen önce içimden ağlamak geliyor. Ama ağlamıyorum. Dik durmam lazım. Çünkü bana bakan iki çift minik göz var. Bir gün kızlar, "Anne, hadi Burger King'e gidelim" diye tutturdu. Önce istemedim ama o kadar çok ısrar ettiler ki kıramadım. Tamam, dedim. Alışveriş merkezindekine gidelim. Hem yemek yeriz, hem biraz dolaşırız. Havamız değişir. Çok sevindiler. Koşa koşa hazırlandılar. Ben de içimden bugün onlar için olsun dedim. Güzel bir gün geçireceğiz sanıyordum. Burger King'e vardığımızda içerisi tıklım tıklımdı. Nefes alınacak gibi değildi ama bir masa bulup oturduk. Kızlar gülüşüp eğleniyordu. Ben de biraz olsun rahatlamıştım. Siz oturun, ben gidip sipariş vereyim dedim. Tamam anne deyip başlarını salladılar, oturdular. Siparişi verirken başımı tesadüfen arkaya çevirdim. Gözüm bir adama takıldı, saçı başı dağılmış, üstü başı kir içinde, perişan bir adam kızlarımın hemen yanındaydı. İçimde bir huzursuzluk kabardı. Elimdeki fişi sıkarak hızla yanlarına gittim. Beni fark edince adam birden geri çekildi ve birkaç masa ötede oturup bizi izlemeye başladı. Hemen sordum. O kimdi? Ne dedi size? Kızlar sessizce cevap verdi. Adımızı sordu. Kıyafetlerimizin tatlı göründüğünü söyledi. İçim daraldı. Ortada net bir şey yoktu ama bir tuhaflık seziliyordu. Yemekleri getirdim, birlikte yemeye başladık. Ama göz ucuyla sürekli o adama bakıyordum. Elinde bir içecek bardağı vardı ama hiç yemek yemiyordu. Kimseye bakmadan gözlerini bizden ayırmıyordu. Tüylerim diken diken olmuştu. Hızlıca yemeğimizi bitirip kalktık. Biraz gezip sonra eve döneriz, dedim. Mağazalara bakıyor, dolaşıyorduk ama ben sürekli etrafa göz gezdiriyordum. Bir an arkamı döndüm, yüreğim ağzıma geldi. O adam birkaç metre gerimizde sessizce bizi takip ediyordu. İçimi korku sardı. Kızlarımın ellerini sımsıkı tuttum. Artık gitme vakti geldi diye düşündüm. Hızla otoparka yöneldik.
"Ne oldu anne?" diye sordular. Hiçbir şey demedim, korkmasınlar diye. Sadece adımlarımızı hızlandırdım. Otoparka girince arkamı döndüm. Adam yoktu. Derin bir nefes aldım, biraz olsun rahatladım. Aracımıza doğru ilerledik. Kızlarımın ellerini o kadar sıkı tutuyordum ki, kendim bile farkında değildim. Otopark bomboştu. Bu da ayrı bir tedirginlikti ama en azından o adamdan kurtulduğumuzu düşündüm. Arabaya vardığımızda tam kapıyı açmak üzereydim ki küçük kızım mırıldandı. "Aa anne bak, Burger King'deki adam." Döndüğümde adam bize doğru koşuyordu. Yüzündeki ifade korkunçtu. Sanki ona bir kötülük yapmışız da şimdi bizden intikam almak istermiş gibi bize doğru koşuyordu. Ve ben istemsizce çığlık attım. Neyse ki o an bir araba otoparka giriş yaptı. Adam aracı görünce olduğu yerde dona kaldı. Sonra hızla geldiği yöne doğru koşarak uzaklaştı. Araçtan inen bir adam sesimizi duyup yanımıza geldi. Ne olduğunu sordu. Hala panik halindeydim. Doğru düzgün nefes alamıyordum. Olan biteni anlattım. Güvenlik çağrıldı, kamera kayıtlarına bakıldı. Ama o adam sanki buhar olup uçmuştu. Ne izine rastlandı, ne de kimliği tespit edilebildi. O günün şokunu asla unutamam. Ve o günden sonra ne o AVM'ye gittim ne de bir daha Burger King'e uğradım. Bu olay hayatım boyunca asla unutamayacağım bir anıdır. Covid sonrası bir dönemdi, maskelerin artık zorunlu olmadığı zamanlar. Ama ben yine de temkinliydim, maskemi hep boynumda taşıyordum. İçeri öksüren biri girdiği anda refleks olarak maskemi hemen takıyordum. Birçok insan bunu artık önemsemiyordu ama içim bir türlü rahat etmiyordu. Belki de o korku hala içimdeydi. Her gün aynı işler, aynı rutin, aynı siparişler. Ama o gün her şey değişti. O gün hayatımın en iğrenç günüydü. Soğuk bir kış akşamıydı. Soğuk resmen iliklere kadar işliyordu ama içerisi kalabalıktı. Tıklım tıklımdı. Neredeyse kimse yerinden kalkamıyordu. Kasada siparişler peş peşe geliyordu. Yetişmek neredeyse imkansız hale gelmişti. Müşterilerim genellikle orta yaşlı, sakin insanlardı. Hissediliyordu ki insanlar pandemiden sonra biraz nefes almak, rahatlamak istiyordu. Sistemdeki bir sonraki siparişi girmeye çalışırken birinin bakışları dikkatimi çekti. Üstü başı yırtık, saçı sakalı birbirine karışmış bir evsizdi. Sıra ona geldiğinde burnuma öyle bir koku geldi ki resmen nefesim kesildi. Ter, idrar ve başka türlü pis kokular birbirine karışmış gibiydi. Adam tam gözlerimin içine bakıyordu. Maskemi hemen yukarı çektim çünkü kokudan neredeyse boğulacak gibi oldum. O anda adamın yüzünde kurnazca bir gülümseme gördüm.
Evet, biliyordu. O pis kokunun farkındaydı ama umurunda değildi. Hatta sanki bunu isteyerek yapmış gibiydi. Kokusundan adeta zevk alıyor gibiydi. Sinirlendim. İçimden yeter dedim. Ama bunu yüzüme yansıtmadım. Kendimi toparlayıp sakin bir şekilde "Ne istersiniz?" dedim. "Büyük menü" dedi. Siparişi sisteme girdim, borcunu söyledim. Gülümsedi ve "Param yok, benim için alabilir misin?" dedi. O an beynimde damarlarım patlayacak gibi oldu. "Hayır, olmaz, lütfen çıkın" dedim. Sözümü bitirir bitirmez adamın yüzü aniden değişti. Kızardı, gözlerinde bir öfke belirdi. "Bu soğuk günde bir yaşlı adama yemek alıp veremezsin yani," diye bağırdı. Sonra yırtık montunun altından bir şişe çıkarıp kapağını açtı ve içindekini doğrudan yüzüme fırlattı. Koku hemen burnuma vurdu. Bu idrardı. Yüzüm, kıyafetlerim, kasa, her yer sarımsı bir sıvıya bulanmıştı. Geriye çekildim, neredeyse kusacak gibiydim. İğrençti. Bağırmaya başladım. "Ne yaptın sen? Ne kadar iğrenç bir insansın." O ise sadece güldü. "Umarım idrarımın tadı hoşuna gider," dedi. Diğer kasiyerler dehşet içinde o manzarayı izliyorlardı. Hemen güvenlik çağrıldı. Adam zorla dışarı atıldı. Etrafındaki müşteriler panikledi. Biri, "Kötü bir koku var, iğrenç," diye bağırdı. Herkes restorandan kaçıyordu. Her tarafı iğrenç bir koku sarmıştı. Bazıları burnunu tutarak kaçtı, bazıları ise şok içinde kala kaldı. O gün Burger King'i kapatmak zorunda kaldık. Yönetici hemen geldi, ben hala zorla ayakta duruyordum. Temizlik ekipleri geldi ve her yeri temizlemeye başladılar. Yerleri defalarca dezenfekte ettiler. Yöneticim iyi bir insandı. Ne kadar kötü durumda olduğumu görünce bana bir hafta izin verdi. "Git dinlen, bunu hak ettin," dedi. Evime dönerken düşündüm. Neyse ki maskem vardı. Yoksa o idrar ağzıma dolacaktı. O adam bazen yine aklıma geliyor. Sonradan öğrendik ki o evsiz birkaç kez daha gelip içeri girmeye çalışmış ama güvenlik her defasında onu tanıyıp dışarı atmış. Neredeyse 10 yıldır Burger King'de çalışıyorum. 30 yaşındayım ama bazen bu duvarların içinde yaşlandığımı hissediyorum. İş zor değil aslında ama insanı içten içe tüketiyor. İnsanlarla çalışmak kolay değil, hele ki bazı insanların niyetleri dışarıdan göründüğü gibi değilse. Hayat bana şunu öğretti. Maskeyle gezenlerden çok, içinde maske taşıyanlardan kork. Bu olay birkaç yıl önce oldu. Yeni bir yere taşınmıştık. Bina eskiydi ve önceki kiracılar da burayı pek iyi durumda bırakmamışlardı.
Tadilata başlamıştık ama müşteri talebi çok olduğu için daha bitiremeden restoranı açmak zorunda kaldık. Arka tuvaletler hala tam hazır değildi ama o kadar da kötü görünmüyordu. Ana salon temizdi, ışıklıydı, gelenler memnundu. İçimden hep diyordum, bu yere alışmak biraz zaman alacak. Ama aklımın ucundan bile geçmezdi ki bu restoranda nelere şahit olacağım. İlk zamanlar her şey gayet normaldi. Müşteriler memnundu. Bir adam vardı, her gün gelirdi. Üzerinde sade bir tişört, kot pantolon, yüzünde hafif bir sakal. Saçları hep taranmış, bakımlı. Sanki bu bölgede çalışıyormuş gibi ya da Burger King'e ayrı bir sempatisi varmış gibi bir hali vardı. Çok da dikkat etmedim açıkçası. Gelen giden o kadar çok ki kim ne yapıyor diye takip etmek zor. Başlarda menüyü tam alırdı. Burger, patates, içecek. Sonra bir gün fark ettim, sadece içecek alıyor, sessizce bir köşeye oturup içiyor ve ardından tuvalete geçiyor. İlk başta önemsemedim ama bu durum neredeyse her gün tekrarlanmaya başladı. Hep aynı içecek, hep yaklaşık yarım saatlik bir kayboluş. Tuvalette kamera yok, zaten yasal olarak da olamaz ve ben gidip tuvalette ne yapıyorsun diye soramam. Belki bir sağlık sorunu var diye düşündüm. Bazı günler hava kapalıydı, yağmur yağıyordu, restoran bomboş kalıyordu. Sadece o geliyordu. İçeceğini alıp bir köşeye oturuyor, sessizce içiyordu. Ama içeride kimse yoksa sadece içip kalkıyor, sessizce gidiyordu. Ama o meşhur gün her şeyi değiştirdi. Sıradan bir gündü, restoran kalabalıktı, adım atacak yer yoktu. Kapı açıldı, o adam geldi. Her zamanki gibi içkisini aldı, oturup içti ve tuvalete yöneldi. Üzerinden 15 dakika geçmişti ki, içeriden öyle bir kadın çığlığı geldi ki tüm restoran buz kesti. Çığlık bütün konuşmaları, müziği, kahkahaları susturdu. Herkes donup kaldı. Göz göze geldik hepimiz. O sırada o adamın yüzü kıpkırmızı bir halde restorandan hızla çıktığını gördüm. Öyle hızlıydı ki neredeyse yere takılıp düşecekti. Hemen kadınlar tuvaletine koştum. Kapı açıldı ve bir kadın dehşet içinde dışarı fırladı. Kolundan tutup "Ne oldu? Sakin ol," dedim. Kadın beni tuvaletin içine sürükledi. Yanımıza birkaç çalışan daha geldi. Tuvaletin en köşesindeki kabine gittik. Kadın, kabinin duvarında küçük bir delik gösterdi. Bu delik, kadınlar tuvaletinden doğrudan erkekler tuvaletine bakıyordu. Kadın titreyerek anlatmaya başladı. Orada bir göz gördüm, bana bakıyordu. Şok oldum. Parmağımla deliği tıkamaya çalıştım. Parmağımı içeri uzattığım anda içeriden bir erkek sesi "Ah!" dedi. Göz bir anda kayboldu.
Ve birkaç saniye sonra bir kapı çarpması sesi geldi. Biri hızla çıktı. O an içimde bir şey koptu. 6 aydır her gün gelen, tuvalette yarım saat kalan o adam oymuş. O sapık 6 ay boyunca kadınları gizlice o delikten izlemiş ve kimsenin haberi bile olmamış. Ben, restoranın yöneticisi olarak her gün o adamı gördüm. Selam verdim, gülümsedim. Peki sonra ne yaptınız diye sorarsan, maalesef pek bir şey yapamadık. Bina zaten eskiydi, bütçemiz de tükenmişti. Tuvalete kamera koymak yasal olarak mümkün değildi. Üstelik binanın konumu oldukça prestijliydi. Böyle bir şeyi hiç beklemiyorduk. Güvenlik sadece kasanın üzerindeki iki kamerayla sınırlıydı. Onlar da yalnızca çalışanları çekiyordu. Tek bildiğim o adam bir daha gelmedi. Çünkü biliyordu. Yakalandı. Ama o delik. Onu hemen kapattık. Yine de her o tuvaletin yanından geçtiğimde içimde tuhaf bir sıkıntı uyanıyor. O tarafa gözüm kayıyor. Ve içimden geçiyor. Acaba kaç kişi o sapık tarafından gizlice izlendi ve bunu asla öğrenemedi?